Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Burak Mindivanlı ile birlikte Kaplanhanı, Sarımut, Çayarası ve Gökbel yaylalarını ziyaret ederek bölge halkının sorun ve taleplerini dinledi. Başkan Şahin, muhtarlarımızın talepleri doğrultusunda yaylalarımızı ziyaret ederek başta güvenlik ve sağlık olmak üzere halkımızın taleplerini dinledik dedi.
Bıraktım, bugün sizi görmek için geldim.
Allah razı olsun.
Teşekkür etmek.
Yöre halkı ile Çayarası ve Gökbel'de sohbet eden Altso Başkanı Mehmet Şahin, Alanya'nın sorunu bizim sorunumuz. Her zaman elimizi taşın altına koyduk ve koymaya devam edeceğiz. Elimizden ne gelirse dün olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz dedi. Geçen ay muhtarlar Altso Başkanı Mehmet Şahin'i ziyaret ederek bölgenin bazı sorunları konusunda destek istemişti.
50 senelik belki 100 senelik yayla. Ta ilk defa bu şekil bir grup geliyor. Bir kesim geliyor. Yani bizim sıkıntılarımızı dinlemeye.
Muhtarların taleplerine sessiz kalmayan Başkan Şahin, Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Burak Mindivanlı ile birlikte Kaplanhanı, Sarımut, Çayarası ve Gökbel yaylalarını ziyaret ederek bölge halkının sorunlarını dinledi.
Arkadaşların esas talebi orada geçici de olsa hani 5 aylık yaz dönemi koğuşlandırabileceğimiz, hatta ben lojistik olarak da belki elimizde hani konteynerdir vesairedir, konaklama, onları sağlamaya hazır.
Ziyaretleri değerlendiren Başkan Şahin, misafirperver yöre halkı ile sohbet ettik, görüş ve taleplerini aldık. Bizleri kırmayarak gün boyunca yürüttüğümüz çalışmalara katılan İlçe Jandarma Komutanımız Yarbay Burak Bildivanlı ve komuta kademesindeki fedakar jandarma personeline işbirliği ve destekleri için şükranlarımı sunarım dedi.
Burası buradan Gökbel'e sapıyor. Komutanım. Şimdi buradan doğru Gökbel'e gidiyor. Bu taraf Çayarası. Zaten daha önce gitmişsiniz Çayarası'na da. Komutanım.
Gökbel yol ayrımı asıl Gökbel'e araçların yoğun olduğu yer. Bence biz çoğunlukla orada duralım. Buraya da gelelim. Çoğunlukla orada duralım. Gökbel'e arada girelim çıkalım. Çünkü
Muhtarlar adına açıklama yapan Karakocalı Mahalle Muhtarı Şerafettin Yiğit, Başkan Şahin'in yayla çıkarması ve ilgisinden dolayı teşekkür etti.
Sağ olasın abi, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz, hamdolsun vallahi, ne yapalım.
Şükür abi.
Selamünaleyküm.